Geçmiş olsun Derbas'ta.
Maaşım gözükmeye geldi.
Ee, babaannesi.
Babaannesi.
Evet, e, çekiyorsun. Evet. E, Narin'in babaannesi. İsmi neydi?
Leyla, Leyla Güran.
Leyla Güran.
Evet, evet.
Teyzem buyurun, sizin söyleyecekleriniz varsa dinleyelim.
Sağ, sağ hepsi Kürtçe anlatayım. Türkçe fazla yok.
Tamam, tercüme ederler.
Em malamız Diyarbakır. Kasa deli ki bizim.
Bir sandalye verin.
Geçin lütfen.
Tamam. Evet, buyur teyzem.
Em gund bûn, deprem çêbû, xanî me xerab bû, em çûn Diyarbakır. Tornê min diçû eskeriyê. Di ro daveta me bû. Roja dihimê, roja dibî. Me gazî kir, me yemek. Yemek xwar got çay, got wala anezî hem çima law, got wala divê Narîn nexuya. Got Narîn here kul law. Got wala digirî. û rabûn çûn. Ez jî ez hatim. Ero qilê babo heç çi biye law, ha vêga ha sibe.
Tercüme edeceğim.
Ha îro ha sibe kawê ev keçim kur ve çû. Me got hinka revandiye. Min digot cadê de pişxaniya hineka xist erebê bir. Yani bîra mirina xwe me dibir, me a qîza xwe nedibir. Piştê wî ha îro em ê bibîn, ha sibê bibîn, oy ser zarokê min leyistin. Ser muxtar leyistin. Muxtar bir de revandin, wir de revandin, ji serê muxtar nema, ne diş parûkî nan bixwin, xewtir nebû. Hema her carê bi cikî de direvandin. Sonî çiye ser Salim leyistin. Ê binêrin. Bûka min li mal. Her sê zarokê li mal. Bûka min nî diçû cilê wê bir. İftira bû vedanî. İftirakî mezin zarokê min vedanî. Zarokê min temîzin. Xweda şahidê wan e. Xweda şahidê wan e.
Evet.
Wala em hatin. Ha îro ha sibe. Got wala gowaye. Çemê Selmiyê de. Hema ya du ro bû ya sê ro bû. Binê ya jî baş nizanim. Li ser axurê Newzo çap ew lêxistin, çarpî lêxistin. Em kor bûbûn. Me negot çima.
Biraz şey yapsın.
Sayın Vekilim, e, depremde evimiz ağır hasar alıp yıkıldığı için biz e, Diyarbakır'a yerleştik. E, torunum Baran diyor askere gidecekti. E, bir gün öncesinden yemeğe davet ettik Baran'ı. Baran bizdeyken e, telefon geldi Narin kayıp diye. E, ben de kendimce demişim nereye gidecek Narin, ne olacak yani, birinin evindedir diye. E, sonra ağlama seslerini duyduk. Köye geldik. E, köye geldiğimizde mahşer gibiydi. Bütün insanlar toplanmış, herkes Narin'i arıyordu. E, ondan sonra e, ilk baştan Salim tutuklanana kadar Salim'i her biri bir tarafa götürüyordu. Muhtar oraya, muhtar buraya, muhtar oraya, muhtar buraya. E, Onun üstüne bir senaryo kurdular. Ondan sonra gelinim evde, e, torunum Enes evde, e, diğer gelinim Hediye Güran oraya gitti. E, benim çocuklarım suçsuzdur. Allah onların şahididir.
Şahit.
E, bizim abdestimizden şüphemiz yoktur. E, bize büyük bir algı operasyonu yapıldı. Bizi bütün insanların gözünde e, kararttılar. E, kararttıktan sonra senaryoyu üstümüze kurdular. E, öyle söylüyor anne.
Gencê me tebirin dan işkence. Êdiranê wan rakirin, ênîkê wan rakirin. Va gedê me tev dan işkence. Pir zilm tadel me bû. Pir zilmekî mezin bû. Me dikin nakin kes me înan nake. Ama em suçludur. Ez kezeba xwe çawa bikuşim bidim destê xelkê ki wê tefala min çi kiriye? Ka çi kiriye vê tefalê bikuşim? Em edalet dixwazin.
Ço- Çocuklarımızı, gençlerimizi hepsini karakolda e, dişini çektiren, tırnak işkenceler, ağır işkencelere maruz kaldı bizim çocuklarımız.
Edaletê em dixwazin.
E, herkes, kimse bize inanmıyor. Bizim söylediklerimize hiç kimse inanmıyorlar. Çünkü bizi halkın gözünde kararttılar. E, yani öyle bir algı yaptılar ki bunu ben kendi adıma söyleyeyim. Ben de Narin'in amcasıyım. Ee, ilk başta dediler ki bunlar Hizbullah'dır, Hüdapar'dır. Ee, yanlış anlaşılmasın, hani Hüdapar'ı sevmeyen bütün insanlar bizden nefret etti. Dediler bunlar devletçidir, devleti sevmeyenler bizden nefret etti. Dediler bunlar H D P'lidir, H D P'yi sevmeyenler. Yani bizi toplumda herkesin gözünde karartmayı başardıkları için insanlar bize inanmıyorlar. Ben en önemli bir yere değinmek istiyorum. Daran iki kamerasında üç yüz altmış derece dönen bir kamera var.
Ama işte bunlar bu kadar.
Tam karşıda şimdi biz diyebilir miyiz ki belki de Nevzoca vahşisi kızımızı canlı götürdü dere kenarına.
He, he.
O kamera olay yerini net görüyor. Net gördüğü için ne dediler biliyor musunuz Sayın Vekilim? Bugün bir bakkalın kamerasına, bir güvenlik e, sitenin güvenlik kamerasına baktığınızda on beş günde silinir diye bir şey yok. Ama askeriye ne dedi burada? on beş gün üstünde geçtiği için üstüne kayıt alınıp silinmiş dediler bize. Yani bu demek ne demek oluyor? Bu kendi ihmalsizliklerini karartmanın en büyük kanıtı demek oluyor. on beş günde bir Daran üst bölgesi güvenlik yerinin kamerası on beş günde üstüne nasıl kayıt alınıyor? Nasıl siliniyor?
Anladım. Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hanımefendilerden başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Adalet istiyoruz Sayın Vekilim. Narin için adalet istiyoruz.
Hediye Güran.
Bize yapılan o zulmü, bu haksızlık için adalet istiyoruz.
Narin için, Güran ailesi için, hem Narin için hem Güran ailesi için adalet istiyoruz.
Çocuklarımızın gözyaşları için istiyoruz. Narin ve adalet Güran ailesi için.
Sizden ricam şudur Sayın Vekilim.
Önemli bir konuyu unuttuk. Ben amcasıyım, Erhan Güran.
Buyurun. Erhan Güran.
Evet, şimdi olayın başında dediler ki biz köye giriş çıkış yapan yüz yetmiş mi üç yüz mü arabayı, plakalarını hepsini tespit etmişiz.
Kırmızı araba niye tespit edilmedi? O da köyden çıktı, dere kenarına gitti. Tekrar köye geldi. Niye bir tane köylümüzün arabası aynı gün içinde iki sefer köyden çıkış yapıp Diyarbakır'a merkeze işi olduğu halde gittiği için o aileyi sorguya aldılar, o arabanın sahibini. Sen neye gitmişsin, nereye gitmişsin? Peki neden Nevzat Bahtiyar'ın arabasına değinip o kırmızı araba on dokuz gün sonra tespit ediliyor?
Evet, burada da şu ortaya çıkıyor ki on dokuz gün boyunca Narin Güran kızımızın e, cesedi bulunamadı. Ya jandarmanın çok büyük bir beceriksizliği var ortada ya da başka kasıtlar var. Yani bunu anlamak mümkün değil. E, çok esrarengiz durumlar var ve e, çözülemeyen durumlar var ve e, aile de işte elli üç gündür buna isyan ediyor. Bir adalet nöbeti ısrarla devam ediyor.
Çocuklarımız annesizdir, babasızdır bir yıldır.
Ayşe kızım orada.
Kızım babasını istiyor, yengesini istiyor, kuzenini istiyor. Kuzeni için adalet istiyor. O da sabah geliyor, oturuyor akşama kadar.
Salim Güran'ın kızı değil mi?
Evet. Narin'den bir yaş küçük kızım.
Kaç çocuğunuz var?
Yedi çocuğum var. Babasızdır bir yıldır. Babaları suçsuz sebepsiz yere oradadır. Yüksel aynı şekilde, Enes aynı şekilde. Haksızlıktır, suçsuzdurlar. Tek katil var Nevzat Bahtiyar'dır. Ondan başka hiç kimse değil.
Habire şey iddia ediliyor. Yani eşiniz o gün eve geldikten sonra güya işte Arif Güran'ın evine gitmiş, gelmiş falan.
Yok hayır, kesinlikle sayın vekilim, eşim evdeydi, çocukların içindeydi. Ben onun şahidim, altı çocuğu şahidiydi. Eşim çıkmadı, evindeydi, çocukların içindeydi.
Evet. Salim Güran'ı cezaevinde de ziyaret ettik. Bize ayrıntısıyla anlattı. Yüksel Güran ve Enes Güran da anlattı.
Bütün ses kayıtlarını çıkarmışlar, bir o Nevzat onu aradı, ses kaydını çıkarmıyor.
Evet.
Onu silmişler. Jandarma da silmişler. Yemek yiyordu şimdi çatal, bıçak, kaşık. Sesi geliyordu mutlaka kızımın sesi. Gelini giymişti, oynuyordu. Diğer üç kızım abiye giymişti. Ben oradaydım. Diğer iki oğlum elbiselerini giyiyordu. Baba nasıl, baba güzel mi? Diyordu kızım güle güle giyin, çok güzel. Çünkü kuzenlerin düğünü vardı. Diyordu Orcan abimin düğünü var. Oynuyordu. Mutlaka bu kızımın sesi girmiştir. Çatal bıçak sesi girmiştir o telefona. Diye siliyorlar. Ne olmuşsa o jandarmada olmuş.
Anladım. Peki. Peki. Ee, evet. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, köy içinde de e, söyleyeceğiniz var mı?
Allah adalet istiyor. Önce Allah'a sonra sana.
Allah rızası için.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kurban olayım abime.
Narin'in hakkı için adalet istiyoruz.
Bize yardımcı ol.
Kızımız için.
Sağ olun.
Bize yardımcı ol. Allah da senin işini rast getirsin inşallah.
Peki biz inşallah e, gerçeklerin ortaya çıkması için.
Abi çocuklarımız sayın vekilim altı yedi saat karakolda ifade veriyordu Allah rızası için.
İnşallah.
Niye Nevzat Bahtiyar'ın ne çocuğu, ne kardeşleri, ne eşi, tek eşi. Ondan başka yok. Bir de kardeşi Vecdin Bahtiyar. Ondan başka hiç kimse ifade vermedi. Niye kız, iki kızı var? Niye on beş yaşındaki oğlu var? Niye onlar sorguya alınmadı, ifadeye alınmadı? Niye biz çocuklarımız ifadeye alındı? altı yedi saat boyunca bu çocuklarımız.
Peki. Peki e, devam edeceğiz. E, başınız sağ olsun diyelim.
Diyorlar Yüksel güya tepeye çıkmış, elini ipine vermiş.
Geçmiş olsun. Evet.